Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır sizlerle birlikte video çekemiyordum. Nasipse tekrardan video çekimlerine başlayacağız. Öncelikle kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Tüm desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. O zaman bismillah deyip başlayalım. Arkadaşlar en üst kafesimden başlayacağım. Şurada bir benim Grey Sultan papağanım mevcut. Yalnız bugün beni çok üzdüler. 6 yumurtadan 5'i boş çıktı. Bir tanesi dolu. Şurada İngiliz ve yerli kırması bir çiftim var. Şu benim tosunum. Maşallah çok sağlam bir damızlık erkek. Lakin dişisini sürekli dövdüğü için ayırmak durumunda kaldım. Yaklaşık bir aydır da ayrılar. Dişisi de şuradaki gördüğünüz beyazım. Burada benim yaklaşık 1,5-2 senedir harcamış olduğum kuşlarımın yavrularından hepsi. Şu an kızışmış durumda. Şöyle göstereyim. Kuşlar da biraz rahatsız oluyor. Alışkın değiller böyle şeye. Bunlar benim kendi yavrularım hep. Sonra şurada şöyle bir jumbo erkeğim var. Tam netli değilse göstereyim şöyle. Şu erkeğimizin de maşallah var. Şöyle 5'te 5 yaptı. Çok rahatsız etmek istemiyorum. Yalnız dişimiz akbabaya döndü arkadaşlar. Niye böyle oldu anlamadım. Ruhun fiyatını ilaçlarını kullanıyorum sürekli. Ne vitaminini eksik ederim, ne kalamarını eksik ederim, ne başka bir şeylerini eksik ederim. Ama anlayamadım. Dişimiz akbaba gibi oldu. Yardımcı olursanız çok sevinirim. Şurada da Gold Texas takımımız var. Daha önce video atmıştım. Burada Sevda papanlarım vardı. Maalesef sevdiğimiz bir abimize sahiplendirmek durumunda kaldık. Sonra yeni olarak şöyle benim çalıştığım iş yerinden sevdiğim bir abim, ustam. Onda geldi bunlar da. Güzel bir takım, güzel bir şov. Bence benim üretimimdeki ilk şovlarım diyebilirim hemen hemen. Maşallah dişisi yatıyor. Çok fazla rahatsız etmek istemiyorum. 3 tane yumurta var altında. Çünkü bunlardan gerçekten yavru almayı çok istiyorum. Sonra şurada benim emektarım, erkeğim var. Bu kuş yaklaşık 2 senedir bana yavrularımı veriyor. Gerçekten sağlam bir damızlık. Tabii sürekli ayırarak yapıyorum bu işlemi. Ay. Dişim de şurada, dişimi kaldırdık. Çok üzüldüm şu an. Hemen videoyu çok fazla uzatmayacağım. Şurada da şöyle 7 yumurtamız var. Dişimiz de şöyle çok güzel bir çektir. Az öncesi videoyu başlatmadan önce yumurtalarına baktım. 7'de 7 yapmış. Maşallah var. Sonra şurada painted bir takımım var. Dişisi şurada. <laughs> Eşek sıpası. Bir tane yumurta yapmış ama çok küçük, çıkacağını sanmıyorum bile. İkinci kuluçkası ama dediğim gibi bunlardan ilk yumurtalarında 7 yumurta yapmıştı. Hiçbir şey alamadım ben.
Yaklaşık 2 aydır da bekliyorum. Daha tekrardan yumurtladı. İlk yumurtasını yedi. Kalsiyum eksikliği olduğunu düşündüm. Takviyelerimi yaptım. Tabii beni çek diye bağırıyor eşek sıpası da. Şurada şöyle bir takımım var. Bu takımımı da çok seviyorum. Ne anne ne baba hiçbir şekilde yuvadan ayrılmıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok fazla rahatsız etmeyeceğim. Burada da sayamadım ama 5 tane yavru gözüküyor. Bir tanesi boş sanırım. Sonra şurada şu görmüş olduğunuz erkeğin yavruları var. Bunlardan ben şöyle söyleyeyim. Kendi yavrularımdan eş atıyorum ben arkadaşlar. Nasıl kendi yavrularımdan eş atıyorum? Atıyorum 1 ile 3'ü, 2 ile 4'ü o şekil kuluçka farkıyla atıyorum. Ha, şükürler olsun. Daha bu zamana kadar hiç şey yapmadım. Yani nasıl diyeyim? Tüy sorunu olsun, ne bileyim hastalık olsun hiçbir şey görmedim. Sürekli bunlardan yavru almaya devam ettim. Çok fazla kuş sokmayı sevmem arkadaşlar. İnşallah sizler de sokmazsınız. Niye dersiniz? Çünkü hani bir karantina süreci olması gerekir. Dışarıdan getirdiğiniz kuşun sizin üretiminizi komple bozmuş olabilir. Hani hastalık yüzünden bozabilir. Ondan dolayı ben getirdiğim kuşu en az bir hafta kadar dinlendiriyorum. Gerekli ilaçları, parazitleri veriyorum. Ha baktım sağlıklı gözüküyor gözüme. Üretimime koyuyorum. Ha çok büyük değil benim üretimim. Hani üretim derken çoğunlukla hobi amaçlı yapmayı çok seviyorum burayı. Hani geliyorum iş çıkışı kafamı dağıtıyorum. Tüm sinir stresimi hepsini atıyorum. Gerçekten bana çok çok iyi geliyor. Görmüş olduğunuz sandalyede oturup şunları izlemek o kadar güzel bir duygu ki size anlatamam. Bugünlük böyle bu kadarlık olsun. İnşallah yeni videolar atmaya devam edeceğiz. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız beni mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim herkese. Hayırlı akşamlar dilerim. Hoşça kalın.